Herkese merhaba. Kanalıma Türk Sırları'na hoş geldiniz. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Gurur ve Kader, Türk dizilerinin kalbinden yazılmış gibi görünen bir hikayede bir kez daha iç içe geçiyor. Eğlence dünyasının en yoğun, sevilen ve tartışmalı çiftlerinden Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel. Bir kez daha medyanın ilgi odağı. Aylarca süren sessizlik, mesafe ve duygusal yaraların ardından aktörün tek bir cümlesi milyonlarca hayran arasında umut ateşini yakmaya yetti, bu sefer her şey onun istediği gibi olacak. Bu sözlerle Barış sadece geçmişteki hatalarını kabul etmekte kalmadı, aynı zamanda derin bir dönüşümün de sinyalini verdi. Uzlaşmaya, yeniden inşa etmeye, koşulsuz sevmeye istekli bir adam. Ve her şeyden önemlisi, Yağmur'un seçtiği yolu, gururunu bir kenara bırakmak anlamına gelse bile, takip etmek. Barış ve Yağmur'un hikayesi iniş çıkışlarla dolu bir yolculuktu. Hit dizi Kan Çiçekleri inde birlikte ekrana geldiklerinden beri, aralarındaki kimya ekranın ötesine geçti. Ve izleyiciye gerçek gelen bir bağ doğdu. Profesyonel bir ilişki olarak başlayan ilişki, karmaşık olduğu kadar derin bir bağa dönüştü. Aylarca hayranlar onları kurmacanın ötesinde birlikte görmeyi hayal etti. Ama gerçek farklıydı. Profesyonel ayrılıklarına dedikodular, gerilim ve bitmek bilmeyen medya spekülasyonları eşlik etti. Yağmur, içine kapanık yapısına sadık kalarak sessizliği tercih etti. Barış ise kayıp bir aşkın yarasına işaret ederek açıklanamaz olanı açıklamaya çalıştı. Ancak son haftalarda bir şeyler değişti. İkisine yakın kaynaklar, kameralardan ve mikrofonlardan uzakta, özel bir buluşma olduğunu ortaya çıkardı. Sözlerin, bakışlar ve sessizliklerle karıştığı bir buluşma. Barış, aracılar olmadan, basın olmadan, sadece konuşmak için onu görmek istedi. O da kabul etti.